Evet, Delta PLC programlama için ilk video çekimine başlamış bulunmaktayız. Masaüstümüzde yer alan VPLSoft 2.36 versiyonuyla PLC Editor programını açıp PLC programlamaya başlayalım. Dosya menüsünden yeni ya da araçlar menüsünden yeni simgesini tıklayarak programımızı açabiliriz. Öncelikle PLC modelimizi seçmemiz gerekiyor. Bizim bu uygulamamızda kullanacağımız eğitim setinde Delta'nın DVP14 SS2 ya da 14 SS modeli aynı. 14 SS2 modelini seçtik. Bütün uygulamalarımızı bunun üzerine gerçekleştireceğiz. Daha sonra ileri seviye uygulamalarımızı SV serisi PLC ve diğer modellerde de gerçekleştireceğiz. Burada PLC modelini SS değil SS2 olarak seçeceğim. Verdiğimiz bu uygulama, yani bu eğitim CD'si ya da DVD'si içerisinde verdiğimiz PLC uygulamalarını isterseniz bir üst versiyondaki PLC'lerle de denemeniz mümkün. SS2 olarak seçelim. Program başlığını yapacağımız uygulamanın açıklamasını yazalım kısaca. Kontaklar ve çıkışlar olarak yazalım. Dosya ismini de program başlığına aynı ismi verirsek dosyalar arasında karışıklık yaşanmaz. Haberleşme ayarlarını buradan şimdi ayarlayabilirim. Ayarlamayabilirim. Size kalmış. Ben burada ayarlamayı tercih etmiyorum. Tamam'a tıkladığım zaman projemiz açılmış bulunmakta ama henüz kaydedilmiş durumda değildir. Ben projemizi kaydedeyim. Projeyi kaydetmek için belgelerimde bir klasör oluşturdum. PLC uygulamaları diye. PLC 02 klasörüne bunu kaydedeceğim. Açılan iki pencere var. Bunların hepsini ben kapatayım. Nereden açılacağını göstereyim. Evet, araçlar simgesinde bu simgeyi tıkladığımızda ladder diyagramında yazılım yapabileceğim. Zaten yapacağımız ilk yazılım ladder diyagram modu olacak. En baştaki ise komut listesi STL modu. Bu görsel bir yazılım olmadığı için daha çok yazılımcıların ya da elektronikçilerin tercih ettiği bir sistem olduğu için biz bunu kullanmıyoruz.
Bunların yazılımlar arasında bir fark yok. İkisi de birbirinin aynısı. Görsel olmadığı için STD'yi kullanmayacağız. Üçüncü yazılım metodu ise SFC metodu. Bu ileri seviye bir metot. Asıl karışık makinelerin programlanmasında kullanılması gereken yöntem bu. Bunu daha ileriki seviyelerde anlatacağım. Esas üzerine durmam gereken konu SFC editörüyle PLC programlamak olacak. Ladder diyagramını pek kullanmayacağım. Ama ilk başta komutları anlatırken ladder diyagram modunu kullanacağız. SFC editörü de kapatıyoruz. Çalışma alanımızın daha büyük yer olması için ladder diyagram modunu büyütüyorum. İlk komutumuz kontaklar komutu. PLC'de kontakları şu an için iki tipte olduğunu varsayalım. Birincisi açık kontak, diğeri de kapalı kontak. Yine araçlar çubuğundan bakacak olursak F1 kısa yoluyla, yani klavyeden F1 tuşuna bastığım zaman açık kontak, F2 tuşuna basarsam klavyeden ya da bu simgeye tıklarsam kapalı kontak oluşturacağım. Ben açık kontak simgesini tıkladım. Aygıt komut girişi penceresi açıldı. Aygıt adını listeden seçebilirim. Yani kimlerin kontağı olabilir? X'in kontağı olabilir. X nedir? PLC'nin girişleridir. Y'nin kontağı olabilir. Y nedir? PLC'nin çıkışıdır. M'nin kontağı olabilir. M nedir? Yardımcı röledir. S'nin kontağı olabilir. S adım rölesi, yani step röledir. T'nin kontağı olabilir. T ise timer, yani zaman rölesi. C de counter. Counter'ın kontakları var. Biz şu anda PLC'nin gerçek girişleri olan X'leri kullanacağız. X'leri adreslemem gerekiyor. Sıfırdan başlayıp şu an 7'ye kadar gitti. Sıfırdan 7'ye kadar 8 adet giriş oldu. 9. bir giriş PLC'de bulunmaz. Yani 1 byte 8 bitten oluşur. Dolayısıyla 9. bit ya da 10. bit bilgisayar terminolojisinde yoktur. Dolayısıyla X8 adresi hiçbir PLC'de yer almaz. X9 adresi de hiçbir PLC'de yer almaz. X7 ve X8 daha doğrusu X9 yer almayacağından dolayı diğer adresler 10'dan başlayacak. Onun üzerine 8 tane sayarsam 10 da dahil X17'ye kadar gidecektir. Deneyelim. X17'ye kadar gitti. X18 ve X19. girişler PLC'lerde yer almaz. X20'ye atlayacaktır. X20, X27'ye kadar 28 tane, yani 8 tane olacak.
X28. giriş ya da 29. giriş olmayacak. 30'dan başlayacak. Bu şekilde devam edip gitmektedir. Bunun detayları da kitabımızda anlatılmıştır. Endüstriyel Kontrol 2 kitabının 56. sayfasında detaylı şekilde anlatımı vardır. Ben yine X0'dan başlayayım. Yazdığım kontak girişinin açıklamasını alt kısma yazacağım. Şimdi bizim PLC eğitim setimizde girişlere neler bağlandığını buradan izleyebiliriz. Bu PDF dokümanını da eğitim DVD'si içerisinde bulabileceksiniz. X0'a stop butonunu bağlanmış. Yani setteki şu stop butonu X0, PLC'nin X0 adresine bağlanmış. Start butonu, Start 1 yazılmış. Onu düzeltelim vesileyle. Start butonu PLC'nin bu buton PLC'nin X1 adresine bağlanmış. İşte magazinin açık olduğu, kapalı olduğu sensörleri X2, X3'e, baskı sürücüsünün ileride geride olduğu X4, X5'e, baskının aşağıda olup olmadığı X6'ya, parçanın varlık sensörü de X7'ye bağlanmış. Biz şu anda stop ve start girişleriyle çalışacağız. Daha doğrusu tamamen tek başına start girişiyle çalışacağız ilk uygulamamızda. Uygulamaları ve komutları geliştirdikçe bu girişleri de devreye alacağım. Çıkışlara bakalım. PLC'nin Y0 çıkışına magazin valfi bağlanmış. Magazin valfi de en baştaki bulunan bu valf PLC'nin Y0 çıkışına bağlanmış. Y1 çıkışına ise baskı sürücü valfi, baskıyı süren, burası baskı, baskıyı süren silindir bu. Bu silindiri hareket ettiren valf de bakalım, evet, bu valf hortumları takip ederek bulabiliyoruz. Bu valf bağlanmış. Y2 çıkışına da baskı valfi bağlanmış. Şuradaki baskıyı gerçekleştiren valf de bu. Boruları takip edersek görebiliriz. Sistemimizde şu anda hava bulunmaktadır. Valfler üzerindeki manuel kumandayla evet, silindirleri ileri geri hareket ettirmek mümkün. Baskıyı çalıştırdım. Magazini ileriye aldım. Baskıyı çalıştırdım. Şimdi de baskı sürücüyü ileri ve geri konumuna alabiliyorum. Bizim ilk yapacağımız uygulamamızda start butonuna bastığım zaman magazin valfinin ileri gidecek. Butonu elimden çektiğim anda magazin valfinin geri gelecek. Bu uygulamayı yapacağız. En temel uygulamamız bu olacak. Evet, tekrar bakıyoruz. Start butonumuz X1 girişine bağlanmış. Magazin valfimiz de Y0 girişine bağlanmış. PLC editörüne geri dönecek olursam benim start butonu PLC'nin X1 girişine bağlanmış. Evet, buradan da X1 dedim. Aygıt numarasını. Açıklama olarak da start diye yazdım.
Evet, açıklamamız, siz ilk projeyi yapacaksanız, ilk defa çalışacaksanız açıklamaları görmeyebilirsiniz. Açıklama yazmama rağmen açıklama görünmedi. Açıklamaları göster simgesine tıkladığım zaman araç çubuğuna yazdığım açıklama burada gözükecektir. Şimdi bir adet çıkış eklemem gerekiyor. X1 kontağı 1 olduğunda, yani start butonuna bastığım anda X1 kontağı 1 olacak. Dolayısıyla çıkış aktif olacak. Magazini çalıştıran çıkış nedir ona bakalım. Y0 A bağlanmış. Y0'ı çıkış olarak alacağım. Komutlardan bakacak olursam çıkış, evet, F7, klavyeden F7'ye basarak çıkış bobinini çalıştırabilirim ya da çıkış bobini simgesini tıkladığımda aygıt komut girişi açıldı. Yine aygıt adı var. Demek ki birden çok çıkış komutu yazılabilir. Yani operantlara çıkış komutunu aktif eden, çalıştıran birçok aygıt var. Bunların bir tanesi Y, PLC'nin gerçek çıkışı, M, yardımcı röle, S de step rölesi. S ya da M PLC'nin çıkışlarına hükmetmez. PLC'nin çıkışlarına tek hükmeden Y'dir. Evet, Y0 seçilmiş durumda. Buraya da magazin valfi diye yazalım. Açıklamamda neyse burada, evet, magazin valfiymiş. Ben de aynısını yazayım. Magazin valfi. Yazılımı tamamladım. Ekranda gri ile gözüken kısım derlenmemiş. Benim müdahale ettiğim, yeni yazdığım kısım görünmekte. Yani derleme yapılmadı. Yazılımda bir hata var mı yok mu kontrol edilmedi. Biz buna İngilizce compile diyoruz. Yani derleme Türkçesi. Programımızı bitirdiğimize ait en sona da bir end yazmamız lazım. End girişini dikey çizginin en soluna yazarsam kendisi otomatikmen sola kadar atacaktır. Klavyeden herhangi hiçbir yere tıklamadan, iptal edeyim, herhangi hiçbir yere tıklamadan herhangi bir noktadayken de bu end'i yazabilirsiniz. Örneğin bu noktadayken end yazıyorum klavyeden. Yazdıktan sonra enter diyorum. Arada boş çizgiler, düz çizgi oluşmadı. Bunları da kendim tamamlamam gerekiyor. F8 kısa yoluna klavyeden F8'e ya da bu simgeye tıklayarak aradaki boş çizgileri doldurabilirim. Bununla uğraşmak istemiyorsanız o zaman bu mavi dikdörtgen imleç çizgine dayalı ise direkt end burada yazarsam enterladığım anda çizgileri tamamen kendisi atmış olacak. Şu anda yazılımımızı bitirdik. Derleme aşamamız kaldı. Derleme de uydu simgesinin hemen sağında bulunan kod simgesine tıkladığımda yazdığım programda hata olup olmadığını görüntüleyecek. Derlemeyi gerçekleştirdim. Altta da bir ibare çıktı. Derleme tamamlandı.
Herhangi bir hata yok. Hata olmuş olsaydı burada yazacaktı. Bir hata yapalım. Örneğin şu çizgileri tamamlamayalım. Derleyelim. Evet. Derleme başarısız. Derlemede hata olduğunu gösteriyor. Ben mavi imleci buraya alıyorum özellikle. Dikkat edelim. Şu kısmı aldım. Derleme başarısız. Derlemenin nerede gerçekleştiği burada yazıyor. Ben burayı tıkladığım zaman ya da buraya tıkladığım zaman mavi imleç hatalı olduğu satırın üzerine gelmemekte maalesef. Gelmiş olsaydı bizim için gayet kolay bir yöntem olacaktı. Buraları tamamlayalım. Tekrar derleyelim. Derleme başarılı. Dosyamızı tekrar kaydedelim. Şimdi derlediğim programı yüklemem gerekiyor. Ben bu videoyu, yani bu yazılımı kendi masaüstü bilgisayarım değil, laptop bilgisayarıyla derliyorum. Haberleşmeyi de laptop bilgisayarla yapacağım. Laptop bilgisayarlarda RS-232 dönüştürücü maalesef bulunmamaktadır. Laptoplarda USB portu bulunmaktadır. Ben şu anda var olan USB portumu bilgisayarımdan söktüm. Masaüstünü görüntülüyorum. Bilgisayar simgesini sağ tıklayıp özellikler kısmına giriyorum. Buradan da aygıt yöneticisini tıklıyorum. Aygıt yöneticisinde herhangi bir COM port listede gözükmemektedir. Herhangi bir COM port, bağlantı portu listemde yok. RS-232 dönüştürücü USB'yi RS-232'ye dönüştüren portumu bilgisayarıma şu anda bağlıyorum ve bekliyorum. Evet. Ağ bağlantı noktaları şu anda geldi. USB'yi seri porta dönüştüren COM portum COM3'ten bağlanmaktadır. Benim demek ki COM3 adresini aklımda tutayım. Yani var olup olmadığını, düzgün çalışıp çalışmadığını, eğer burada bir üzerinde bir ünlem varsa sürücülerin düzgün yüklenmemiş demektir. Şu anda herhangi bir hata yok. COM3 portundan düzgün yüklendiğini gözüküyor. Ben bu sürücüyü, dönüştürücü daha doğrusu yeni satın aldım. Belki hatalar verebilecektir. İnşallah hata verir. Çözümünü de bu videoda göstermiş oluruz. COM3 portu bu şekilde burada dursun, açık dursun. Ben yine PLCSoft editörüme geri dönüyorum. Seçenekler menüsünden haberleşme ayarlarını tıklıyorum. Haberleşme ayarlarından bağlantı tipimi RS-232 olarak belirledim. PLC'nin üzerindeki haberleşme portu, bu port RS-232 portu. Haberleşme kablomu buraya bağladım. Bu port RS-232'nin mini DIN 8 pinli portu, yani yuvarlak şekilli bir port.
COM portumu gördüğünüz gibi COM3 olarak otomatik olarak program hemen kendisi tanıdı. Burada da zaten COM3'tü. Evet, programa yine geri dönüyorum. Yine de ne olur ne olmaz şu yandaki 3 noktalı butona tıklayacak olursam kendisi buldu. Şuradaki yazan yazı ile Profilic USB to Serial COM Port COM3 yazısı ile aygıt yöneticisindeki yazı birbirine aynı. Demek ki herhangi bir sorun yaşanmayacak. Burası ASCII olacak. Geri kalan hiçbir kısmına dokunmuyorum. Tamam butonuna tıklıyorum. Evet, programı derlemiştim. Ben şu anda PLC yükleme kısmı kaldı. Bu PLC'den okur var olan PLC'deki devreyi bilgisayarımıza çeker. Bu uygulamayı daha sonra yapalım. Şu anda PLC'ye ne yapacağım? Programı yazacağım. Evet, yükleme ayarları geldi. Buradan da herhangi bir kısmı ellemeyelim. Eğer aygıt açıklamalarını da PLC'ye yükleyecek olursam PLC hafızasını doldurmuş olurum. Hiçbir yazılımcı açıklamaları PLC'ye yüklemez. Yüklememe sebebi şudur. Yazdığı programı şifrelemeyi unutursa başka bir tarafından bu program PLC'den çekildiği anda ne yaptığınızı, neler ettiğinizi her şeyi tamamen anlamış olur. Onun için açıklama yazmamak gerekiyor. 1500, 2000, 3000 satırlık programlarda açıklama yazılmadığı zaman başka bir yazılımcı diğer yazılımcının ne yaptığını anlaması çok zor olacağından dolayı hatta yazılımı bile çözemeyebilir. Aygıt açıklamalarına PLC'ye kesinlikle yüklemeyeceğiz. Diğer ayarları ise daha sonra göreceğiz. Tamam'a tıklıyorum. Bir uyarı daha çıktı. Bu uyarı tabi deney setinde deneyeceğim için önemsiz. Ama makine çalışırken gerçek makinelerde çok önemli. Buna evet demeden önce bir kez daha düşünüyoruz. Güvenlik önlemlerini alıp almadığımıza bakıyoruz. Evet dediğim anda şu anda benim PLC'm run komutunda, yani içerisindeki programı çalıştırıyor. Belki de makineyi çalıştırabilir durumdadır. Diyor ki PLC'yi stop'a alacağım, var olan sistem kapanacak. Kapandığı zaman herhangi bir tehlike oluşabilir. Emin misin diye bize soruyor. Biz de emin olduğumuzu varsayıyoruz. Programı PLC'ye yükledi. Dedi ki ben programı yüklerken stop'a aldım ama istersen tekrar run'a alayım, almak ister misin tekrar run'a diyor. Tabi burada biz aslında her zaman evet değil hayır seçeneğini seçmemiz gerekiyor. Tabi biz burada uygulama yaparken ben durmadan evet seçeceğim. Çünkü herhangi bir tehlike arz etmiyor. Gerçek makinelerde PLC run'a almadan önce uzun uzun düşünüyoruz. Run'a alınca acaba bir şey olur mu? Ya da etrafında birileri var mı? Ya da stop butonlarının, acil stoplarının başlarına birilerini yerleştiriyoruz ki seslendiğimizde hemen sistemi durduruyor. PLC şu anda stop komutunda. Ben online moda geçip PLC'yi birebir izlemek istiyorum. Online mod simgesini tıklıyorum. PLC şu anda birebir izliyorum. PLC'miz şu anda stop komutunda.
Run komutuna alacağım. Tekrar soruyor. Run PLC onaylandı, emin misiniz diyor. Eminim dediğim anda PLC yazılımda run komutuna geçmiş olduğunu gösteriyor. Gerçekte de üzerine baktığım anda evet run konumuna geçmiş durumda. X1'e bağlı start butonuna bastığım anda X1 girişi 1 olacak. Yani akım geçişine izin verecek. Y0 enerjilenecek. Y0 enerjilenince Y0 çıkışı 1 olduğunda enerjilendiğinde benim valfim enerjilenecek. Valf de bizim magazin silindirini ileri yönde hareket ettirecek. Evet, deneyelim. Magazin silindirimiz ileri yönde hareket etti. Elimi bıraktığımda X1 girişi 0 olacak. X1 girişi 0 olunca PLC X1 girişini kapatmıştı. Tekrar açacak. Y0 0 olacak. Yani enerjisiz kalacak. PLC çıkış vermeyeceği için valfimizin enerjisi kesilecek. Dolayısıyla silindirimiz de geri doğru hareket edecek. Geri doğru hareket etmeyebilirdi. Etmesinin sebebi tamamen valfe bağlı. Valfimiz yay geri dönüşü olduğu için enerjisi kesildiği anda valf sürgüsü konumunu değiştirmekte. Dolayısıyla havanın yönleri değiştiği için silindir geri konumuna gelmektedir. Tekrar deneyelim. Evet, birkaç kez hızlı hızlı denedim. Aygıt komutuyla algılayamıyor. Biraz önce de söyledim. Dedim ki dönüştürücüyü yeni aldım. Aldığım bu dönüştürücü orta kalitede bir dönüştürücü, kaliteli bir dönüştürücü değil. Daha sonra kaliteli dönüştürücüyle aynı uygulamaları yapacağım. Şu gördüğümüz hatayı almayacağız. PLC ile dönüştürücü arasında, yani bilgisayarla PLC arasında bir haberleşme hatası yaşandı. Ya benim bilgisayarımın donanımından kaynaklı eksik yazılı sürücüler var. Ondan kaynaklı da olabilir. Güç tasarruf moduna girip USB'nin enerji portlarını kapatıyor da olabilir. Sürücü arızalı da olabilir. Kalitesi düşük de olabilir. Sürücüyü düzgün yüklememiş de olabilir. Vesaire vesaire. Kablo da arızalı olabilir. Birçok sebebi var. Ama ben ilk önce daha kaliteli bir sürücüyle kabloyu değiştirmeden deneyeceğim. Bakalım aynı hatayı alacak mıyız?